Merhaba. Bu videoyu izlemeye başlamadan önce bir şeyi göz ardı etmeyin. Zihinlerimizin gücü sınırsızdır. Bugün zihnimizi geliştirmenin yollarını keşfedeceğiz ve içimizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak için hangi stratejileri kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Beyin, karmaşık bir organ olup sürekli olarak yeni şeyler öğrenir ve adapte olur. Öğrenme sürecini anlamak, zihnimizin gelişimini desteklemek için ilk adımdır. Zihinsel keskinliğimizi artırmak için düzenli olarak zihinsel egzersizlere ve oyunlara ihtiyacımız var. Bellek oyunları, bulmacalar çözmek, yeni beceriler öğrenmek gibi etkinlikler beyin için harika birer antrenmandır. Zihnimizi geliştirmek için kullanabileceğimiz birçok yol vardır. İşte zihnimizi geliştirmek için size önereceğimiz bazı yollar şunlardır. Okuma ve öğrenme, düzenli olarak kitap okuma, makaleler ve dergiler gibi kaynaklardan yeni bilgiler edinmek zihinsel olarak aktif kalmamızı sağlar. Farklı konularda geniş bir okuma alışkanlığı edinmek zihinsel esnekliği artırabilir. Beyin egzersizleri. Zihinsel egzersizler, zihinsel olarak aktif kalmak, zihin sağlığını destekler. Bulmacalar çözmek, kitap okumak, enstrüman çalmak, yeni beceriler öğrenmek gibi zihinsel egzersizler yapmak, beyin fonksiyonlarını güçlendirir ve zihinsel keskinliği artırır. Fiziksel aktivite, zihinsel sağlığı destekler. Düzenli olarak fiziksel egzersiz yapmak sadece bedensel sağlığımızı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığımızı da destekler. Fiziksel aktivite, beyne daha fazla oksijen gitmesini sağlar, stresi azaltır ve odaklanmayı artırır. Haftada en az 150 dakika orta şiddetli aerobik egzersiz yapmak veya haftada en az 75 dakika yoğun şiddetli egzersiz yapmak zihinsel sağlığı iyileştirir. Egzersiz, beyne daha fazla oksijen ve besin taşır ve stresi azaltarak zihinsel esenliği destekler. Bulmaca çözmek, zeka oyunları oynamak veya hafıza oyunları gibi beyin egzersizleri yapmak zihinsel keskinliği artırabilir. Beynimizi yeni ve zorlayıcı görevlerle meşgul etmek, sinir hücrelerinin bağlantılarını güçlendirir ve beyin fonksiyonlarını iyileştirir. Müzik dinleme ve çalma, müzik dinlemek ve enstrüman çalmak, beyin üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Müzik, zihinsel sağlığı destekler, hafızayı geliştirir ve yaratıcılığı teşvik eder.
Sağlıklı beslenme, dengeli bir beslenme, zihin sağlığının korunmasında önemlidir. Omega 3 yağ asitleri, B vitaminleri, folik asit ve antioksidanlar gibi besinleri içeren bir beslenme düzeni izlemek beyin fonksiyonlarını destekler. Bol miktarda sebze, meyve, tam tahıllar, sağlıklı yağlar ve protein kaynakları tüketmek önemlidir. Uyku düzenine özen göstermek, yeterli ve kaliteli uyku, zihin sağlığını korumak için kritiktir. Yeterli ve kaliteli uyku almak, hafızayı güçlendirir, odaklanmayı artırır ve beyin fonksiyonlarını destekler. Yetişkinler genellikle 7-9 saat uyku almaları gerekmektedir. Uyku düzenine ve uyku alışkanlıklarına özen göstermek, zihinsel tazeleme ve düşünce süreçlerinin düzgün işleyişi için önemlidir. Meditasyon ve zihin huzuru. Meditasyon, zihinsel rahatlama ve odaklanma için etkili bir yöntemdir. Düzenli meditasyon uygulamaları zihinsel stresi azaltır, zihni sakinleştirir ve odaklanma becerilerini geliştirir. Sosyal etkileşim, sosyal bağlantılar kurmak, yeni insanlarla tanışmak ve etkileşimde bulunmak zihinsel olarak uyarıcıdır. Tartışmalar, farklı görüşleri dinleme ve paylaşma, zihinsel esnekliği artırır ve düşünce süreçlerini geliştirir. Aile ve arkadaşlarla zaman geçirmek, topluluklara katılmak, yeni insanlarla tanışmak ve destekleyici ilişkiler kurmak zihnimizin sağlıklı kalabilmesi için çok gereklidir. Stres yönetimi, stres, zihinsel sağlığı olumsuz etkileyebilir. Stresi yönetmek için gevşeme tekniklerini kullanmak, meditasyon yapmak, hobilerle meşgul olmak ve sosyal destek ağından faydalanmak önemlidir. Stresle başa çıkma becerilerini geliştirmek, zihinsel sağlığın korunmasına yardımcı olur. Bu yöntemler, zihnimizi geliştirmek için etkili stratejiler olabilir. Bunları düzenli olarak uygulamak zihinsel sağlığımızı destekler.